Oh, yes. Saat yediyi beş geçiyor. İlk öğünle beraberiz. Arabanın içindeyim. Neden arabanın içindeyim? Çünkü şu anda haftanın ilk günü ve sabah saat yediyi beş geçtiği için ışık çok parlıyor şuradan ya. Saat sabah yediyi beş geçtiği için bizimkiler evdeler ve uyuyorlar. Ben de önlerin çoğunluğunu zaten akşamdan hazırlamıştım. Daha doğrusu geceden hazırlamıştım. Sabah gördüğün gibi sadece bir bunu hazırladım. Görünüyor mu oradan? Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Çok parlak gibi duruyor. Parlamıyor. Ben çok sönük gibi duruyorum. Bilmiyorum. Neyse. Epey zamandır yine bir çekilmeyen videolar vardı. Çekilemeyen, yer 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 çekilemeyen, yer yer çekilmeyen videolar vardı.
Sanırım dört haftadır, beş haftadır, hatta daha da uzun zamandır falan filan yoktum. Çünkü açıkçası kalori sabit oluyordu. Sadece arada cheat meal oluyordu veya refeed day oldu bir geçen gün. Onun dışında kalori e, böyle video çekilecek oranda artmayınca ve ben de açıkçası şu an için en azından idman çekemiyor oluşumdan dolayı video çekmek istemedim. Bazen çekemedim, bazen de çekmek istemedim açıkçası. Şey değil yani, böyle bahanesi mahanesi yok. Herhangi bir bahane falan üretmiyorum yani. Bazen çekecek şeyim vardı. Yani müsait zamanım vardı ama ben çekmedim. on beş haftadır yemek yiyorum. on beş haftada e, yetmiş sekizden ooo cam buğu yaptı ama bunun sıcağından. Hadi. O camı da açamıyorum bu arada. Şu an kamera oraya şey olduğu için. Kamerayı oraya dayadım. Zaten yamuk o yamuk bundan belli oluyordur. Ne diyordum? on beş haftadır bir yemek yeme serüveninin içindeyim. Diyetten çıkalı ve yeni koçla yemek yemeye başlayalı on beş hafta kadar oldu. Ve her şeyden habersiz ben yine bir pazar sabahı, yani dün koça form atmışken, haftayla ilgili rapor vermişken, koç akşam revize yaparken bana dedi ki brocum selamlar. Böyle böyle bir diyet yapmamız lazım. Ee, on beş haftada ne kadar koymuşuz, ne koymuşuz, üzerine ne kadar çıkmışız. Bunu bir görmek lazım. Zaten fazla yağlanıp fazla sulan sulanmadım bu on beş hafta içinde. Çünkü koçun yazmadığı hiçbir şey yemedim diyebilirim. Sadece o işte arada cheat yazıyordu. Ee, geçen hafta mı ne? İki gün arka arkaya refeed yaptık. Onları da zaten bir onları bak tam yapamadım. Bazı sorunlar yaşadım refeedler, refeed öğünlerinde. Onun dışında zaten öyle çok da böyle diyet bozan falan filan bir tip değilim. Dedi ki hem bir ne kazanmışız, adele ne durumda, bunu dedi bir görelim. Ee, hem de şu çok ufak da olsa yağdan ve sudan arınalım. Dedi ki kademeli olarak yine kalori düşeceğiz, diyete giriyoruz. Ben de dedim ki tamam koç, sen nasıl istersen. Açıkçası en azından bu hafta için kalori tabii ki de bir miktar düştü de dört bin iki yüzlerde falan alıyordum. Şu anda ilk hafta olarak, diyetin ilk haftası olarak üç bin yedi yüzle başlayacağız. Yani eksi beş yüz kalori diyebilirim. Açıkçası ilk haftalar zaten çok fazla aç gezeceğimi düşünmüyorum. Çünkü zaten bugün bile, yani şu bile o kadar az bir şey değil yani. Burada yüz otuz gram yulaf var, yüz gram çilek var, otuz gram badem ezmesi var, altı yumurta var, bir tane de sarı var. Yani toplamda altı tane yumurta var, sadece bir tane sarı var. Bu çok bazılarının kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. altıya bir yedi mi? Hayır, altı yumurta. Sadece bir tane, bir tane sarı var. Yani altı yumurtanın sadece biri tüm. Bu şekilde. Ben bunları komple karıştırdım. Bir de evden çıkacağım için çileğimi de içine attım. Ne kadar görünüyor gerçi bilmiyorum da. Sabahın körü ve hava daha tam bile aydınlanmadığı için şu an şu kameranın altında şey var. Telefonun flaşını açtım. Ne kadar iyi, ne kadar kötü. Hiçbir fikrim yok. Bugün güzel bir gün olacak. Bugün zaten izinli video çekme günü yani. Daha doğrusu video çekmek için en harika gün. Bunu yiyeceğim. Saat şu an tahminimce yediye on falan geçiyordur. Bunu yedikten sonra eve gideceğim. Hazırlık vesaire falan filan. İdmana gideceğim saat dokuz buçuk gibi. Daha sonrasında diğer öğünleri gösteririm işte. Oh, vallahi özlemişim ha kamerayı falan bu arada. Biraz hamlık var tabi de biraz böyle kemküm ediyor olabilirim. O yüzden kusura bakma. Çünkü beş haftanın üstü oldu yani. Ve kemküm etmem doğaldır diye düşünüyorum. Çünkü bu da şey gibi yani. Nasıl her gün esnersin ve esneklik kazanırsın. Her gün, her hafta kameraya konuşursan da ona bir alışkanlığın oluyor. O, o da bir insanmış gibi, hatta bazen yokmuş gibi davranabiliyorsun ama şu anda bilmiyorum, hala bir garip geliyor, hala bir heyecan var içimde. Neyse hadi ben bunu yiyorum. Görüşürüz. Sabah uyku sersemiyle az kalsın, at, az kalsın diye atlamışım hatta. İdman etmeden göstermek istedim. Sabah göstersem daha iyiydi. Ama olsun, zaten şu anda da bir öğün yedim. Çok da bir şey yemedim. Ne yediğimi de gördün zaten. İdmana gitmeden hazır böyle pump mump hiçbir şey yokken ve daha da dün off vermişken, böyle daha da dinleniyorken formumu göstermek istiyorum. Şu an diyete başladığım gün nasıldı? Bir de tabii ki de son gün de gösteririm. Mutlaka gösteririm son günde. Işık mışık falan. Işık açı rezalet ama yine de göstermek istiyorum. Bunun ekranı çok küçük olduğu için ne kadar görünüyor bilmiyorum. Ama böyle çok fazla olmamak şeyiyle şöyle biraz daha yakınlaşsam nasıl olur? Aynen. Yani böyle göğsüm göğsüm çok kapanmadı veya omzum, kolum, damarlar, mamarlar çok fazla kapanmadı. Sadece karnım ve belim. Şöyle buralarım da bir miktar var. Onun dışında her şey şimdilik gayet güzel. Şu anda seksen yedi kilo falanım.
seksen yedi kilo, seksen sekiz belki. Bu şekilde. Şu an gayet aslında bayağı da iyi hissediyorum. on beş haftadır yemek yemek, on beş haftadır açlığın ne olduğunu unuttum. Özellikle bir de geçen hafta iki gün arka arkaya refeed vardı. Ve o refeedler gerçekten fenalıktı diyebilirim yani. Bayağıdır açlığın ne olduğu konusunda sadece sabah kalktığım zaman aç oluyorum. O da doğal olarak. Onun dışında bir şey olmuyor. Bir, bir açlık falan söz konusu olmuyor. Ama ben öyle olmasına rağmen zaten on beş hafta boyunca gerçekten öğütücü gibiydim. İştahım hiç kapanmadı. Yani bir gün bile kapalı olduğunu hatırlamıyorum. Bu şekilde. Şeyi de göstereyim. Hazır idmana da henüz gitmemişken. Az sonra çıkacağım evden çünkü. Bunu böyle koysam. Bu kafe. Neyse görünmedi çünkü bayağı dibi kalmış vaziyette. <laughs> Çok da kahve koydum içine. Bunun içinde de idmandan önce insanların intra diye adlandırdığı şeyi ben idman öncesi içiyorum. Koç, koç çünkü bana idman öncesi içiriyor bunu. Bunu içeyim. Bir de tabii şu iki arkadaş var. İki küçük yardımcı. Nacizane. Şu ikisi. Görünüyor mu? Netliyordur inşallah ya. Var ya şunun ekranı çok küçük gerçekten ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an elimizde bu varsa bu. Telefon olsa telefon. Zaten ilk zamanlar telefon vardı. Ama bunu kısa sürede aldım. İyi ki de almışım bu arada. Ben bunu kaça aldım? altıya mı altı buçuğa mı ne aldım? Şu an bu e, Hero dokuz Black. En son on beşlerde falan da herhalde. Fiyatı şu anda bilmiyorum. Bak bakarım az sonra. Şu anda idmanıma yirmi dakika yirmi beş dakika civarı bir süre var. Bunu önceden alıyorum. Biraz kana karışsın diye zaten kahve de içiyorum. Bir şeyler izliyorum. Az sonra çıkacağım. Kimi izliyormuşuz biz? Samson Dauda ya da Dauda, nasıl okunuyor bilmiyorum. <laughs> Bunun da açıkçası tadı pek iç açıcı değil. İdmandan sonra ki öğünde, ki zaten öğünleri de yanıma alacağım. Bugün eve pek uğramayacağım. Genelde dışarıdayım. İdmandan sonraki öğünde Şunu nereye koyabilirim şu anda? İdmandan çıktım. O kadar açım ki. O kadar çok açım ki. Şu an zaten salonun otoparkındayım bu arada. Ne kadar belli olacak bilmiyorum da. Salonun otoparkı burası. Evet, çok sıcak hava. Şunu şöyle koysam nasıl olur? Umarım güzel olur. Evet. Normalde bu benim idman öncesi öğünüm aslında. Ama ben bugün bir öğün yiyip geldiğim için ve öğünlerin de sırasını bozmamak adına bir öğün yedim. Bu şu anda benim ikinci, hatta üçüncü öğünüm normalde. Normalde yani daha doğrusu idman öncesi öğünüm aslında kısaca. Ama ben bunu idmandan sonra yiyeceğim. Çünkü şu anda kalan öğünlerimin arasında en mikronize ve en hızlı sindirilebilen öğün bu öğün. Bu öğünde ne var? Normalde ee, yüz elli gram yiyordum. Bu şey cream of rice. Ama e, artık bugün itibariyle yüz otuz gram yiyeceğim. Burada vanilyalı cream of rice var. Ve şöyle bir şey yapıyorum. Bunu da yeni birinden gördüm açıkçası. Kendim keşfettiğim bir şey değil. Çünkü ben böyle cream of rice'ın içine bunun koyulacağını koyulmaz diyordum açıkçası kendimce. Çünkü birazcık bana garip geliyordu. Hani sıvı olmayan, hani çok da çok da sıvı olmayan bir şeyin içine onu koyuyor olmak çok garip geliyordu açıkçası. Konuşamadım da fazla, beynim basmıyor şu anda. Kardiyodan çıktım ve hala terliyorum bu arada. Bu bildiğimiz whey protein. Burada kırk gram whey var. yüz otuz gram da cream of rice var. Bunu koyacağım şimdi, karıştıracağım. Dışarıdan görenler biraz garipsiyor ama açıkçası biraz da zahmet, zahmetli. Yani diyebilirsin ki neden bunu pişirirken yapmıyorsun? Çünkü pişirirken yaptığın zaman tadının gitmesinden ziyade çok fazla böyle gereksiz topaklanma oluyor. Şu an görünüyor mu bu arada? Şöyle bir görüntüsü var şu anda. Çok fazla gereksiz topaklanma oluyor içinde ya yaparken hemen oluveriyor gibi oluyor ya da böyle e, koyduğun whey hemen oluyor. Cream of rice sorunu oluyor gibi oluyor. Bir acayip acayip haller alıyor. O da benim hoşuma gitmiyor açıkçası ve o topaklanma hiç gitmiyor yani. Hiçbir şekilde kaybolmuyor. Ne yapabilirdim bunun yanında? Şey bunun yanında diyorum. Bundan başka ne yapabilirdim? Ee, yine shake'de kalırdı böyle. Cream of rice sadece cream of rice olarak yapardım. Shake'de whey kalırdı. Onun içine su koyup yanında da öyle yani içecek gibi de içebilirim. Ama böyle yaptığım zaman hem biraz daha böyle şey gibi oluyor. Alçı. <laughs> Kaba bir, kötü bir tabir, iyi bir tabir değil ama alçı gibi oluyor ve aslında böyle gayet de güzel oluyor. Ben çok seviyorum böyle. Yani şunu, bunu keşfettiğimden beri neredeyse paso böyle yapıyorum diyebilirim. Çok da rahat karışıyor bu arada. Sadece cream of rice'ı ilk yaparken çok böyle hafif, bak çok değil bak hafif sulu bırakırsan daha lezzetli oluyor ve daha kolay karışıyor. Şimdi kırk gram whey dedik. Bir tane şey bir tane diyorum yüz otuz gram cream of rice dedik. Onun dışında bunu güzelce karıştırdıktan sonra bak gayet de belli oluyordur herhalde ya. Yani şöyle bir kıvam oldu bak şu anda. Gayet güzel bir kıvam bence.
Onun yanında gramlı yemiyorum ben. Benim koç gramlı yazmıyor. Yerli muz yiyorum. <laughs> Bir tane orta boy muz var. Bir de bir de bir de bir de bir de şöyle yirmi gram bal var burada. Ben önceki videolardan bir tanesinde şey dediğimi hatırlıyorum. İdmandan sonra bal yemem dediğimi hatırlıyorum da şu anda durum böyle değil açıkçası. Çünkü o bal yeme muhabbeti, idmandan sonra bal yememe muhabbetinin de orada psikolojik tribe girdiğinden falan filan bahsediyorum. Ki öyle birazcık da idmandan önce sonra da yenebilir yani diye düşünmekteyim. Neyse şimdi bunu yiyeceğim. İdman gayet güzel geçti. Hava çok sıcak. Diğer öğünde see you. Evet, diğer bir öğünü yemek için böyle bir yere gelmeyi tercih ettim. Çünkü ee, bir misafirimleyim ve onun buraya getirmem gerekiyordu. Buraya daha önce hiç gelmemişti. Ben de ona buraya göstermek istedim. Önce bir geldiğim yeri göstereyim. Bu aşağısı normalde Kelebekler Vadisi, Vadisi. Burası da Kelebekler Vadisi'nin seyir tepesi olarak geçiyor. Yolu biraz bozuk. Belki de daha sonrasında tarif edebilirim burayı, bilmiyorum. Şu an tarif etmeyeceğim ama şu an derdim tamamen yemeği göstermek. <coughs> Bir de yemek az olduğu için artık daha çabuk acıkma <laughs> daha çabuk acıkmaya başladım. <laughs> Ben biliyordum böyle olacağını işte. Ben tam olarak korktuğum başıma geldi. Neyse, yapacak bir şey yok, böyle olsun. <laughs> Konuşmak ister misin? <laughs> Burada yüz kaç? yüz otuz gram pirinç var, yüz yetmiş beş gram tavuk var, yüz gram sebze var, on beş gram da zeytinyağı var. Bir de yaklaşık da ne kadar tuz vardır? bir buçuk iki gram kadar tuz vardır. Bu arada bunu söylemedim. Sabahtan beri yemek yok. Günde sekiz gram tuz alıyorum idman günlerinde. Off günlerde günde yedi gram alıyorum ve her gün en az beş buçuk, en çok da altı buçuk litre su içmem gerekiyor. beş buçuğun altına genelde, hatta beşin altına genelde düşmüyorum. beş buçuk bazen olmuyor da beş olduğu oluyor. Çok sıcak gerçekten ya. Efendim?
Bu kedi seni çok seviyorum.
Evet.
Konuşmamam mı gerekiyordu?
Yo, hayır, konuşabilirsin. Sorun yok. Daha fazla çekemeyeceğim kayıt şu anda. Bunu yemem lazım. Açım ve biraz gerginim. Ee... <laughs>
Neden gerginsin?
Neden gerginim? Çünkü beni ilk defa video çekerken görüyorsun. Ve normalde böyle şeylerden utanıp sıkılmam ama şu anda bir gerginlik var, zaten suratından da belli oluyordur. Ter içindeyim birazcık. <laughs> O yüzden diğer öğünde görüşürüz. Şu an bu öğünde pek bir şey bahsetmeyeceğim. Sadece öğünü göstereceğim. Yine bir öğün, yine bir öğün, yine bir öğün. Bu sefer bayağı açım. Saat kaç? Saat şu anda altıyı on geçiyor. Bir önceki öğünün birebir aynısı var. Ama aslında şu anda kaydı. Bu öğünü şöyle göstereyim öncelikle. Yine aynısı var. yüz otuz gram pirinç, yüz yetmiş beş gram tavuk, on beş gram zeytinyağı, yüz gram sebze, yaklaşık bir buçuk iki gram da tuz var. Bu kaydı açmamın sebebi, e, öğünü göstermekten ziyade diyetle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelik olarak bu videoyu izleyen, benim daha önceki diyet serüvenime şahit olmuş biri varsa <laughs> öncelikle lütfen bir yorum atsın buna. Ben kime söylesem diyet yapacağımı, diyete başlayacağımı herkesin yüzü düştü. Annem dahil yani buna. <laughs> Be-, benim de o daha önceki diyet şeyimi gören herkesin yüzü düştü. Ben de, bende de şöyle bir hissiyat uyandırdı açıkçası. Bu bana ş-, şöyle hissettirdi daha doğrusu. Yani ben gerçekten kimse bana gelip söylemedi ama harbiden herkese demek ki bir ufak zulüm olmuşum ki böyle düşünüyor herkes ama bana çaktırmıyor gibi bir şey hissettim. O yüzden gerçekten bu diyette kanıtlayacağım yani bunu. Evet, aç kal-, kalınacak zaten şu anda söylediğim gibi bu hafta bir açlık olacağını düşünmüyorum öyle çok fazla. Şu an açım da hani böyle o hani diyet face dönemi falan filan daha henüz yok zaten. Daha bugün diyetin ilk günü. Ve tahminimce diğer diyet gibi öyle on iki haftalık da bir diyet olmayacak. Ee, çünkü vermem gereken çok fazla bir kilo yok. Diğer diyette ben on beş kilo falan vermiştim toplamda askerlikle birlikte. <clears throat> Şu anda bunda öyle bir şey yok. Bunda daha az vermem gereken bir kilo var. Ama ne kadar süreceği konusunda, e, ne koç bir şey söyledi ne herhangi başka bir şey var. Tamamen forma göre. İnsülin hassasiyetini arttırmak için şu anda zaten bir miktar on beş haftadır ya yemek yiyorum yani. Bir miktar sulanma, bir miktar yağlanma illa olacak. Ama öyle açık-, açıkçası çok fazla yağlanmadım. Hani yağ oranım en fazla yüzde iki, hani atıyorum mesela on on iki olmuştur. Ölçtürmedim tabii bunu da kendi vücuduma bakarak yani hissettiklerim doğrultusunda. Bir de birazcık tabii ki de karın bölgemde, bel bölgemde falan filan ister istemez su oluyor. O kadar yüksek beslenmeye zaten bırak da bir zahmet olsun yani.
Onun dışında ka-, göstereceğim yani bunu gerçekten herkese, hem böyle video bu, bu sefer diyetteyken yani haftalık vloglar çek-, çekerek yaşadığım zorluklardan bu sefer gerçekten diyet sonunda komple ne yaşadığımdan ziyade, diyetin benim için nasıl geçtiğinden ziyade diyetim nasıl geçiyor bölüm bölüm yine, e, bahsetmeye çalışacağım yani bundan bahsedeceğim de. Her hafta atamasam da gene bütün gelişmeleri atlamadan, herhangi hiçbir adım atlamadan bahsedeceğim. Bu sefer kararlıyım. Gerçekten kararlıyım yani. Net. Bir önceki öğünde de tam kayıt ol, olmadı gibi oldu. Sadece öğünü gösterdim, kapattım. Daha aslında bir önceki öğünde gösterecektim bunları, söyleyecektim. Değinecektim biraz daha ama olmadı. Bazı problemler oldu. Benimle alakalı. Bu şekilde şu an kokusu çok güzel geliyor. En son öğünde o öğünü kaçta yaptım açıkçası hatırlamıyorum da üç saati falan geçti şu anda yemek yiyeli. Bundan sonra zaten bir öğün daha var. Onun dışında bugünlük bugünü kapatacağım. Başka bir öğün yok. Başladık bakalım nasıl olacak, ne bitecek. Yani bu sefer açıkçası başıma geleceklere çok daha fazla hakimim. Sonuçta artı bir diyet yapmış oldum bir önceki diyete nazaran. Hani bir diyet yapmıştım. O ikinci diyetimdi. Şu anda da ondan bir fazla iki diyet yapmış oldum. Bu üçüncü diyetim ama <coughs> hem bozmaz hem de ee, aç kalacağımın bilincindeyim. Tahammül seviyesinin düşeceğinin bilincindeyim. Asabi olacağımın bilincindeyim ve bunları daha iyi yönetebileceğimin de bilincindeyim. En önemlisi bu benim için yani. Bütün bunların bilincinde olmanın <laughs> bilincindeyim. Karışık oldu. Bakalım. Yeah. Son öğün. Şu an düzenek bayağı kıytırık oldu ama yapacak bir şey yok. Şu an elimdeki en sağlam düzenek bu şekilde. Son öğün. Saat on otuz beş. Aç mıyız? Evet. on üzerinden kaç diyebiliriz? on üzerinden altı yedi açız diyebiliriz. Burada normalde bu on beş haftadır beş yüz gram patates yiyordum. iki yüz gram. İlk başta aslında ton balığı yiyordum. Ee, epey süre ton balığı yedim. Böyle sekiz dokuz hafta kadar falan filan hep ton balığı yedim son öğünde. Patates ve ton balığı vardı. Ama hem ton balığına çok gereksiz zam geldi, hem de açıkçası her gün ton balığı e, fazla teferruat gibi geldi ve alternatifi de gayet basit olduğunu düşündüğüm için koçla konuştum ve o da dedi ki tamam okeydir, iki yüz gram ton balığı yerine iki yüz gram tavuk ye. Onun dışında burada şöyle bir göstereyim, orada bunu göstermedim.
üç yüz gram patates. <laughs> İki tane bounty gibi oldu. üç yüz gram patates, iki yüz gram tavuk ve yüz gram sebze var. Yine bir iki gram arası da bir tuz var üstünde. Bunda bu sefer bu öğünde yağ yok. En başından beri yağ yok hatta bu öğünde. Yani bazen bunu var ya gerçekten istemeye istemeye yediğim oluyor yani. O şey dönemde de on beş haftanın içinde de. Önceden bu beş yüzdü. Şu anda artık üç yüz. Bu hafta üç yüz, haftaya düşer mi düşmez mi bilemiyorum. Bakacağız artık. Ama bu hafta açıkçası kilom düşer gibi geliyor. Çünkü sonuçta beş yüz kalorilik bir kalori açığı oluştu. Ve bu bana, bu beni tartıda oynatacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Gerçekten merak içindeyim. Diyetin ilk günü bugün itibariyle bitti diyebiliriz. Bu öğün itibariyle yani daha doğrusu. Bunu bu arada karıştırması bayağı zaman alıyor. Çünkü bu yağsız olduğundan ve patatesi ben haşlayıp yaptığım için. Çünkü başka yapacağım fırında olur da yanında da böyle sebze bu şekilde fırın patates yanında tıraş geliyor açıkçası biraz. Ve daha zahmetli yani. Hadi zahmetle, zahmetliyi geç. Hadi tadı güzel olsa zaten üşenen birisi değilim, yaparım. Ama bu şekilde hem daha rahat sindirilebilir hem de daha rahat yenen bir hal alıyor bence. Bunu ben normalde eğer <laughs> mesaideysem mikroya atıyordum, ısıtıyordum. Gene bir ufak daha rahat oluyordu. Ya da yani espresso makinesi her zaman açık olduğu için sıcak su orada daimi var. doksan iki derecelik bir sıcak su var ve hep akıyor yani. Çeşmesine bastığı zaman da direkt akıyor. Üzerine birazcık sıcak su koyuyordum. Onu ayarlıyorum artık. Böyle biraz püremsi gibi yapmaya çalışıyordum falan filan. O zaman zaten bayağı yenilebilir oluyor. Bayağı rahat yeniliyor. Ba- bayağı rahat siniyor. Sadece işte böyle dışarıda olduğum zaman birazcık nanay oluyor. Şu anda da evde rahat video çekemeyeceğim için şu anda da böyle yiyeceğim bunu. Görüntüsü bence açıkçası görüntüsü güzel değil. Ama görüntü arıyor muyuz? Tabii ki de görüntü aramıyoruz. Bu bir yakıt. Bunu performans odaklı yiyorum zaten. Mümkün mertebede elimdeki imkanlar dahilinde de şu anda mesela bunu bu şekilde uzun mesafe diyecektim. Uzun süre karıştırdım ve bunu ekleyeceğim. Okunuyor mu, rahat mı, iyi mi, değil mi bilmiyorum. Şu an var ya ben kendimi görmüyorum bile. Böyle bayağı random konuşuyorum. İnşallah kaç dakika? İnşallah şu dört dakikadır <laughs> boşa konuşmuyorumdur. Gayet net ve anlaşılabilir ve çözünürlüğü de en azından gözü yormayacak seviyede olur. Ben bu arada bak şunu yaptığım için çok gereksiz yargı-, yargılanıyorum bazen. Bu ketçabı sadece yiyen benim. O yüzden bunu yapabilirim. Çok basit bir denklem yani aslında.
Ve bir de açıkçası ee, herhangi bir yarış... Öf bak sinek var içeride ya. God damn. O tek de çıkardım lan. Sert kondisyon olması gerektiren çok gerçekten elzem bir durum yoksa, yarış gibi mesela yani. Tamam şu an ben diyetteyim ama böyle sos kullanımı, baharat kullanımı, eğer sindirim, sindirim problemi yoksa yani, yani gayet rahat böyle bir şişkinlik yaratmıyorsa baharat diyetinde veya sos yediğin zaman ve tabii ki de yine bokunu çıkarmadığın müddetçe yani. Şu ketçap bak kaç, bu ketçap dört yüz elli gram, bunda bir zahmet iki günde bitirme yani. Sos bence kullanılabilir. En azından kendim için bu şekilde. Kesinlikle hiçbir zararını görmedim ben. Ne şişkinlik, ne sindirim sorunu, ne boşaltım sorunu. Bu arada <laughs> bu arada dedim yani böyle görüntüsü kötü falan filan diye. Hani tad aramıyorum, görüntü de aramıyorum ama tadı bence güzel. Bir de zaten genel olarak bu arada, yine bu arada on beş hafta boyunca iştahım bir kere kapanmadı. Şu an zaten bugün doğal olarak yani az yediğim için sabah uyandığımdan beri hala gayet açık seviyede. Ve onun da bayağı bir şey var diye düşünüyorum bu muhabbete. Tadının güzel gelmesi muhabbetine yani. Bu bayağı büyük bir faktör bence. Bir de zaten bunu bir yerden hazır almıyorum yani. Ben yapıyorum. Kendi uğraştığım şey elbette niye çöpe gitsin? Ya da niye böyle yenilebilir olmasın yani. Böyle bir gündü. Diyet başladı. Diyetin ilk günüydü. İlk diyet vloguydu. Vlog. Dediğim gibi düzenli atmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz.